Kıymetli öğrenciler, bugün sizlerle inşallah D ekinin yazılışı konusunu işleyeceğiz. Türkçe'de D eki iki farklı şekilde kullanılır. Birincisi bağlaç olan D, da kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır. İkincisi ek olan D, da kelimeye bitişik yazılır. İnşallah örneklere geçelim. Bağlaç olan D, da cümleden çıkarıldığı zaman cümlenin anlamı bozulmaz. Hemen örnek cümlelerimize geçelim. Bir daha tekrar ediyorum. Bağlaç olan D, da cümleden çıkarıldığı zaman cümlenin anlamı bozulmaz. Annem de bana hediye almış. Hemen D'yi kapatıyorum çocuklar. D'yi kapattım. Cümleyi yeniden okuyorum. Annem bana hediye almış. Dikkat ederseniz çocuklar cümlenin anlamı bozulmadı. O zaman buradaki D çocuklar bağlaç olan D'dir çocuklar ve kendinden önceki sözcükten ayrı yazılır çocuklar. Devam edelim inşallah. Reyhan da okumayı öğrendi. Da'yı kapatıyorum çocuklar. Reyhan okumayı öğrendi. Evet, cümlenin anlamında herhangi bir şekilde bozulma olmadı. Buradaki da ayrı yazılır çocuklar. Devam edelim inşallah. Bugün sen de oynuyor musun derken çocuklar D'yi kapatıyorum. Cümleyi okuyorum. Bugün sen oynuyor musun? Yine çocuklar cümlenin anlamında bozulma olmadı çocuklar. Bu bağlaç olan D'dir çocuklar. Ayrı yazılır. Diğer cümleye geçiyorum. Bekle de beraber gidelim. Hemen D'yi kapatıyorum çocuklar. Bekle beraber gidelim. Dikkat ederseniz çocuklar cümlenin anlamında bozulma olmadı. O zaman demek ki buradaki D de çocuklar ayrı yazılır çocuklar. Diğer örneğe geçiyorum çocuklar. Özge de bizimle geliyor. Hemen D'yi kapatıyorum. Özge bizimle geliyor. Cümlenin anlamında bozulma olmadı. Demek ki buradaki D de ayrı yazılır çocuklar. Evet. İkincisi olan çocuklar ek olan D ve D çocuklar cümleden çıkarıldığı zaman anlamı bozulur çocuklar. Çantasında iki tane elma varmış çocuklar. Da'yı kapatıyorum çocuklar. Çantasında iki tane elma varmış. Bakın cümlenin anlamı tamamen bozuldu çocuklar. O yüzden buradaki da çocuklar sözcüğe bitişik yazılır çocuklar. Ek olan D, D ve Da'dır çocuklar bu. Devam edelim inşallah. Yarın sende kalacağım çocuklar. D'yi kapatıyorum. Yarın sen kalacağım.
Çocuklar dikkat ederseniz cümlenin anlamı tamamen bozuldu. O yüzden buradaki D çocuklar nedir? Ek olan D'dir. Sözcüğe bitişik yazılır çocuklar. Devam edelim inşallah çocuklar. Yarın düzeltiyorum. Ali ile bahçede oynadık derken çocuklar D'yi kapatıyorum. Ali ile bahçe oynadık. Ali ile bahçe oynadık. Bakın cümlenin anlamı tamamen bozuldu. O yüzden buradaki D sözcüğe bitişik yazılır çocuklar. Ek olan D'dir. Devam ediyorum çocuklar. Yine burada cümlede çocuklar bakın yarın evde olacağım derken çocuklar D'yi kapatıyorum. Yarın ev olacağım. Cümlenin anlamı tamamen bozuldu. O yüzden çocuklar buradaki D de ek olan D'dir. Sözcüğe bitişik yazılır çocuklar. Son cümlemiz çocuklar. Gölde yüzeceğim. Çocuklar D'yi kapatıyorum. Göl yüzeceğim. Bakın cümlenin anlamı tamamen bozuldu. O zaman demek ki buradaki D'de çocuklar ek olan D'dir. Sözcüğe bitişik yazılır. Kolay gelsin.